Selam! Arkadaşlar, gördüğünüz üzere elimde iki tane pasaport var. Bir tanesi eski pasaportum, bir tanesi yeni pasaportum. Pasaportumu aldım sonunda. Çok mutluyum. 10 senelik yaptırdım. Şimdi sizinle beraber bir kafeye gidelim ve TOPIK üzerine konuşalım. Sürekli evde video çekiyorum diye bu sefer evde video çekmek istemedim. Azıcık zaten yürüdüğümüzde, elçilikten birazcık ilerlediğimizde Starbucks var. Hemen oraya gidelim. Normalde size Kore tarzı kafeleri göstermeyi daha çok seviyorum ama bugün Starbucks'tayız. Bugün hava aşırı derecede güzel gördüğünüz üzere. Ve girelim efendim. Ya arkadaşlar, çok özür diliyorum ama mekan çok kötü geldi. Yani daha doğrusu şöyle güzel ama video çekmelik değil. O yüzden mecburen ben de böyle içeceğimi alarak bir yere geçip size TOPIK'i anlatmam lazım. Bulalım güzel bir yer. Evet, böyle bir parka geldik şimdi. Geçelim bakalım, oturalım. Aa, hava gerçekten güzel. Evet, burası iyi. Çekim için iyi bir yer bulduk. Kollarımızı sıvayarak işe girişelim. Olay şu. TOPIK nedir? İlk önce bundan başlayalım. Korece yeterlilik sınavı. Yani Korecenizin yeterli olduğunu kanıtlayabileceğiniz bir sınav sistemi. Bunun 6 tane seviyesi var. 6 tane seviyeyi biz TOPIK 1 ve TOPIK 2 içerisine sığdırıyoruz arkadaşlar. TOPIK 1 sınavında 1 ve 2. seviye vardır. TOPIK 2'de 3, 4, 5 ve 6. seviye vardır. Tamam mı? Bu iki sınav farklı yani. Başvuru yaparken ikisine ayrı ayrı başvuru yapıyorsunuz. Peki diyelim TOPIK 2'ye başvurduk. TOPIK 1'den farkı ne? TOPIK 1'de arkadaşlar okuma ve dinleme var sadece. Ama TOPIK 2'de okuma, dinleme ve yazma var. Yani bir tık daha zoru diye düşünebilirsiniz. Ben TOPIK 2'den bahsedeyim. TOPIK 1 arkadaşları zaten hani başarıyla tamamlayacaklardır sınavı diye düşünüyorum. Bundan yaklaşık 3,5 sene önce olsa gerek, yanlış hatırlamıyorsam. Ben 6'yı aldım. TOPIK 6'yı aldım. En yüksek puan 300 puan, 230 puan aldığınızda 6'yı alabiliyorsunuz. Peki ben 6'yı nasıl aldım? Bunu nasıl başardım? Bununla ilgili maddeleri sıralayacağım şimdi. 1. Birinci kural, asla boş bırakma. TOPIK'te yanlışın doğruyu götürmesi gibi bir şey yok. Bu yüzden asla ve asla boş bırakmayın, tamam mı? İkinci tavsiyemi açıklıyorum. Diyelim ki okuma çalışmak için çok fazla vaktiniz yok. O zaman ne yapacaksınız? Şöyle yapacaksınız, gramer çalışacaksınız arkadaşlar. En basit seçenek bu. Neden? Çünkü sizin karşınıza bir gramerin tıpatıp benzeri hangisidir diye size soracak. Diyelim ki 그렇지만, hani ama dediğimiz şeyin 그럼에도 불구하고, buna rağmen diye bir karşılığı var.
İşte bunları size soracak, anlıyor musunuz? Bu gramerin karşılığında nasıl bir gramer koyabilirdik biz oraya diye. Bu yüzden benim size tavsiyem gramer çalışmanız. Grameri hangi siteden çalışmanızı önerdiğimi altta linke bırakıyorum. Yazıyorum açıklamaya. Lütfen bu siteden çalışın. Neden? Çünkü bu sitede gramerler öğretilirken bu gramerlere benzer gramerlerle birlikte öğretiliyor. 3. Okuma için en önemli şeylerden biri arkadaşlar soru tiplerini bilmeniz. Peki bunu nasıl yapacağız biz? Alta yine tekrar linkleri bırakıyorum. Önceki TOPIK sınavlarını çözeceksiniz. Çünkü okumanın çok fazla çeşidi var. Mesela size bir tane ilan verilir ve bu ilanla ilgili sizden bilgi istenir. Diyelim ki ben buradan bahsedeyim. Bu park işte pazartesiden salıya kadar açıktır sadece. İşte sonraki günler asla açık değildir. Ücretsizdir. Yaşlılara şu kadar indirim yapılır gibi bir ilan var diyelim. Ve bununla ilgili sizden açıklama ister. Ama siz bu soru tipini eğer görmemişseniz ne olur? Tüm çalışmalarınız boşa gider. Bu yüzden en büyük tavsiyelerimden biri önceki soruların tiplerini sürekli sürekli araştırmanız ve özellikle yazmanız. Ha tamam, böyle bir şey var, buna çalışmalıyım. Vaktiniz mi yok? Ne yapacaksınız? İlanlarda olabilecek temel kelimeler vardır zaten. Ne bu? Zaman, ücret, mekan. Bunların kelimelerine çok sıkı çalışmanız gerektiğini düşünüyorum. Çünkü zaten bu ilanlarda, bu gibi ilanlarda aşağıda muhtemelen bunları soruyordur. Bura nerede yer almaktadır? Hangi günler açıktır? Ücretsiz midir? Gibi. Bu yüzden okumada soru tiplerini bilmek çok önemlidir ve bu soru tiplerinde sürekli ve sürekli her sene benzer kelimeler çıkar. Bu kelimeleri araştırmak da oldukça önemlidir. 4. Dinleme. Şimdi biraz da dinleme ile ilgili konuşalım. Okuma ile ilgili az çok bir şeyleri kavradıysak eğer. Sizin en başta karşınıza çıkan şey sadece resimler olacak. Tamam mı? İlk iki soru resimler üzerinden olacak. Fakat sonra grafikler çıkacak karşınıza. Sizin yapmanız gereken şey şu. Resimli olan, yani resimli ve sadece asla içerisinde kelime bulunmayan soruları cevapladınız ya, direkt ertesi soruya bakmanız gerekiyor. Grafikleri incelemeniz gerekiyor. Grafik tiplerini söyleyecek olursam genelde seçeneklerde, yani A işte 1, 2, 3, 4 seçeneklerinde iki çeşit grafik bulunur. Diyelim neyden bahsediyoruz? Yaşlılar vakitlerini nasıl geçirirler? İşte yaşlıların %20'si dışarıda vakitini geçirir, %70'i evde vaktini geçirir. Onu televizyon izlerler ya da uyurlar diyeceksiniz, değil mi? İkinci tarz grafikte ise bu yaşlıların dışarıda ne yaparak vakit geçirdiklerini gösterir. Yani aynı soruda iki tane grafik bulunma ihtimali çok yüksektir. Ve siz bunu ilk gördüğünüzde tabii ki paniğe kapılırsınız. Çünkü bir saniye neyden bahsediyor? Hani burada iki çeşit grafik var, ben ne yapacağım falan diye. Böyle düşünmeyeceksiniz. Ne yapacaksınız? Resimli seçeneği işaretlediniz mi?
Biraz size işaretleme zamanı veriyor. Bu zaman aralığında hemencecik grafikleri incelemelisiniz. Grafiğin neyle ilgili olduğunu az çok tahayyül edip bir böyle 10 saniye, 20 saniye muhtemelen vaktiniz olacak. Maksimum 10 saniye olacak ama önden kendinizi hazırlamalısınız. Soruyu bitirir bitirmez ne de olsa dinleme konusunda üzerine düşüneceğimiz bir şey olmadığı için hemen diğer soruya geçip kelimelerini tarıyoruz, tamam mı? Bu konuda da anlaştık diye düşünüyorum. O zaman geçelim 4'e. Arkadaşlar 4 mü bu? 5 mi? Neyse ben 4 diyeyim. 2 tane 4 olsun. Dinleme konusunda diğer önemli husus şu: not almak. Ben bunu yapmıyorum. Bu zamana kadar hiç yapmadım. Çünkü benim biraz böyle ay bu soru kitapçığına zarar versem ne olur falan filan diye düşüncelerim vardı. Dinliyorsunuz ya, yavaş bir şekilde diyor ki pazartesiden cumaya kadar 4 ile 5 arasında işte dinleniyoruz. Bir yerin çalışma saatlerinden bahsediyor. Hemen not alın. Çünkü seçenekte mutlaka bununla ilgili bir şey çıkar. Özellikle gün, saat, rakamın içerisine girdiği, ücretin içerisine girdiği bir şeyi ne yapıyoruz? Not alıyoruz. Geçiyorum 5'e. TOPIK'le ilgili en önemli şeyleri ben yazma olarak görüyorum. Yazma yaparken size önerilebilecek bir sürü şey var. Siz TOPIK'e gittiğinizde kurşun kalem kullanmayacaksınız. Silgi kullanmayacaksınız. Tükenmez kalem verecekler size. Yani işaretleme kalemi diyeyim ve size daksil verecekler. Siz bunu her zaman isteyemeyeceğiniz için maalesef yani biraz geriliyorsunuz orada açıkçası. Hani ben biraz gerilmiştim. Sürekli daksil kullanmak, sürekli onu yapmak falan. Yazma konusunda çok dikkatli olmanız gerekiyor, tamam mı? Şimdi yazma soru tiplerine de önceden bakmanız tabii ki gerekiyor. Bunu söylememe gerek yok. Öncelikle size bir grafik verilecek. Bu grafik olmayabilir, tablo da olabilir. Grafiğin içerisinde gördüğünüz şeyleri yazmanız istenilecek. Grafik yazarken kelime kalıpları var sizin kullanmanız gereken. Diyelim ki önümüzde bir tablo var. Türkiye'de en çok izlenilen programlar listesi. İşte Survivor birinci sırada, Müge Anlı birinci sırada, Survivor ikinci sırada, İşte efendime söyleyeyim Esra Erol üçüncü sırada. Türkçe'de olsa yazarsınız değil mi? 1. Bu anket, bu grafik neresi tarafından hazırlanmış? Zaten yazar orada. Diyelim ki o da yazmadı. Sadece grafiğin başlığı var. Türkiye'de en çok izlenilen programlar. O zaman şöyle diyeceksiniz. Türkiye'de en çok izlenilen programlar konusunda 30 yaş ila 50 yaş arasında şu kadar kişiyle bir anket yapıldı. Bu kalıpları bilmeniz lazım. İşte 설문조사를 실시했다 falan diyebilmeniz lazım. Bu yüzden size tavsiyem önceden TOPIK sorularının cevaplarına bakın. Bu cevaplarda grafiklerin örnek kompozisyonları mevcuttur.
Grafiğe bakın nasıl yazılmış. Türkiye'de en çok izlenilen programlar konusunda 30 ila 50 yaş arasında 200 kişiyle bir anket düzenlendi. En çok izlenilen program %50 ile Müge Anlı olurken bunu %30'la Survivor, %20 ile Esra Erol takip etti. 30 yaş ila 40 yaş arasındaki en çok izlenilen program ise Müge Anlı oldu. Bilmemiz gereken kelime kalıpları var. Asla şansa bırakmıyoruz. 10 gün mü kaldı TOPIK'e? 20 gün mü kaldı? Vaktiniz yeterli. Oldukça yeterli hem. Cevap anahtarında grafikler nasıl yazılmış diye bakıyoruz. Birinci sıraya hangi yüzdeyle ne yerleşmiş? İkinci sıraya ne yerleşmiş? Üçe ne yerleşmiş? Ve size tavsiyem sürekli şöyle anlatmamanız. Birinci sıraya şu yerleşti, ikinci sıraya bu yerleşti. Böyle değil de TOPIK'te bunu okuyanlar şunu severler. Birinci sıraya Müge Anlı yerleşirken onu işte yüzde şu şu oranla Survivor takip etti. Gelelim 7. maddeye. Grafiği yazdıktan sonra kompozisyona geçtiniz. 갔어요, 갔습니다, 먹었습니다, 먹었어요. Hayır. Yazı yazarken saygı dili yok. Yazı yazarken saygı dili ya da konuşurkenki samimi dilimiz var ya bizim, 먹었어, 갔어, 너 어디야, bunlar yok. Yazı yazarken hep da ile yazıyoruz. 갔다, 학교에 있다. Bu tarzı yazıyoruz. Zaten siz 6. maddede söylediğim, yani grafiğin nasıl yazıldığı, efendime söyleyeyim kompozisyon nasıl yazıldığına TOPIK cevap anahtarı ile bakarsanız orada görürsünüz nasıl yazılması gerektiğini. Saygı dili kullanmıyoruz. Bu maddeyi bilenler geçsinler 8. maddeye. Çünkü 8. maddede çok önemli bir şey açıklayacağım. 8. Kompozisyon yazacaksınız değil mi? Şimdi size bir konu verecekler. Kelime bilginiz ortalama, endişe edebilirsiniz ama endişeye mal vermeye gerek yok. Bu 8. maddenin içerisinde A diye parantez içerisinde açtığımı düşünün. A maddesinde şu. 3'e bölün. Yazdığınız şeyi 3'e bölün. Giriş, gelişme, sonuç. Bir dakikanızı ayırın. Ben işte ilk önce tarih nedir ve tarih neye yararla ilgili bir tanım yapacağım. Gelişme kısmında Türkiye ve Kore'den örnek vereceğim. Sonuç kısmında da işte bu yüzden tarihe önem vermeliyiz falan filan diyeceğim, tamam mı? Şimdi benim öğrencim ne yapmış? Bayıldım bu kompozisyona. Şöyle yapmış. Demiş ki ilk önce Atatürk'ten konuya girmiş. Hani Atatürk'ü biliyor musunuz? Atatürk işte Türkiye'nin şu an var olmasını sağlayan kişidir diye girmiş. Ha siz nasıl girebilirsiniz arkadaşlar? Tarih neden önemlidir diye bir soru sorarsınız. Tarihin önemli olmasının sebebi şu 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 şudur diye açıklarsınız ilk önce. İkinci kısımda Türkiye'de işte önceden şöyle şöyle hatalar yapılmıştı ama bu hataların düzeltilmesi sayesinde Türkiye Cumhuriyeti şu hale geldi. Ya da Kore'den örnek verirsiniz ve işte en son gelişmeyi diyelim bitirirsiniz. Sonuca bağlarsınız, kapatırsınız, tamam mı? A maddesi bu. Ne dedim? 3'e bölün. Kompozisyonu mutlaka 3'e bölün. Gözle görülür bir şekilde olması lazım bu. Diyelim işte şu kadar bir kısım giriş, biraz daha büyük gelişme, biraz daha küçük sonuç. B maddesine gelince Kore'ye bağlayın. Mümkün mertebe Kore gündemini takip edin. Kore gündeminden örnekler verin. Mesela bu tarihle ilgili yine aynı öğrencim ne yazmış? Demiş ki 97 yılı yanlış hatırlamıyorsam Kore IMF olayından çok sıkıntıya düştü. Yani IMF'ye borcu vardı, böyle büyük büyük problemler vardı. Sonra halk bir araya geldi, bütünleşti. Bu IMF borcunu bir şekilde kapattılar ve çok büyük böyle bir ekonomik bir yenilenme oldu. Bu tarihe baktığınızda bir daha bunun yaşanmaması için yapılan hataların denetlenmesi, işte efendime söyleyeyim böyle bir şey olursa nasıl bunu çözeriz gibi bir şekilde tarih eğitimi çok önemlidir. Bu sayede gençler aynı hataya tekrar düşmezler. Eğer böyle bir şey yaşanırsa da bu problemi çözerler gibi bir şeyle açıkladı diyelim. Ve ben bayıldım buna. Tamam mı? Ya ne yapıyoruz? Mümkün mertebe Türkiye ile bağdaşlaştırabilirsiniz. Çok güzel olur verilen konuyu. Türkiye'den ziyade Kore ile bağdaşlaştırabilirseniz gerçekten bayılırlar. Ama mantıklı bir şekilde bağdaşlaştıracağız. Öyle anlamsız bir şekilde Kore'ye direkt bağlamaya çalışmayacağız. Gelelim C maddesine. Önemli olan şey kompozisyon yazarken ne arkadaşlar? Kelime tekrarına düşmemek. Bu yüzden size tavsiyem Korece'deki kelimelerin aynılarını bulmaya çalışın. Bununla ilgili de bir web sitesi aşağıda vereceğim. Elinizden geldiğince bu kelimeleri bilmeye çalışın. Misal, 이유 kelimesi Korece'de neden demektir. Hani neden, sebep. Aynı şey 원인 kelimesinde vardır. Sürekli 이유 mu diyorsunuz? 그것의 이유는 mu diyorsunuz? İkinci kısımda 이것의 원인은 deyin. Bu sefer ne olacak? Ha tamam, bu yine aynı şeyden bahsediyor ama farklı kelimelerle kendisini ifade edebiliyor. Bir şey diyeceğim. O kadar anlattım ama hala daha içim rahat değil. Bu yüzden eve gitmeyi düşünüyorum şimdi. Hemencecik eve uçacağım. Çünkü yanıma not defterimi falan da almamışım. Eve uçup size konuyu daha çok özetleyeceğim.
Arkadaşlar ne yaptım ne ettim, kendimi sonunda evde buldum. Çünkü bunu ancak yazarak ve daha fazla üzerinde çalışarak açıklayabilirdim. Şimdi 3'e böleceğim anlatacağım şeyleri, tamam mı? Okuma, dinleme ve yazma. Bunlarda ne yapmalıyız diye zaten anlattım. Şimdi bunları özetleyecek olursak okumadan başlıyorum. Okumada dikkat etmemiz gereken noktalar: 1. Boş bırakmıyoruz. Dinleme için de geçerli tabii ki bu. 2. Aynı anlamda kelime ve gramerlere çalışıyoruz. 3. Tüm şıkları okuyacağız. Okuma yaparken aa tamam ya bu doğru cevap demeyin çünkü çok fazla hileli soru oluyor. 4 şıkkın hepsini okumak zorundasınız. Buradan çok fazla puan kırmışlardı zamanında, yapmayın.
4. İlanlar, bu kültür merkezi şu saatten şu saate kadar açıktır gibi şeyler size soracaklardır. Her topikte mutlaka ve katiyen çıkar. Bu yüzden bu ilanlarla ilgili kelimeler, misal yer ne demek, zaman ne demek, program ne demek, efendime söyleyeyim öğleden önce, öğleden sonra, ücretsiz, yetişkin bileti, çocuk bileti, yaşlı bileti, indirim, bu kelimeleri bilmek durumundasınız. Her zaman, her zaman çıkar. Şimdi gelelim dinlemeye. Dinlemede yapmamız gereken 4 madde var. Bir, ne arkadaşlar? Şıklara bakın dedim size, değil mi? Ne yapacağız? Diyelim ki resimli olan şeyler geçti. Zaman kaybetmeyin. Daha fazla bakmayın. Hemen ne yapın? Diğer soruya odaklanmaya çalışın. 2. Bu dinlemede dikkat etmemiz gereken şey, burayı atlamıştım. Kadın mı konuşuyor, erkek mi konuşuyor? Bu çok önemli. Çünkü soruda size soracak. Kadın burada ne demek istemiştir? Ama diyalogda kadın var, erkek var. Siz kalkıp erkeğin söylemek istediği şeyi seçerseniz yanlış olur. Kadın mı konuşuyor, erkek mi konuşuyor? Bu çok önemli. 3. Grafiklerden bahsetmiştim. Dinleme sınavında grafikler çıkacak karşınıza. Genelde bu sorularda iki tür grafik verirler. Aynı şeyi anlatan fakat farklı yönleriyle anlatan grafiklerdir bunlar. Aynı anketten bahseder. Ama birinde efendime söyleyeyim %10 şu kişi şunu yapıyor, %10 bu kişi bunu yapıyor der. Diğerinde bu %10'luk kesim ne yapıyor mesela? Bunu böler. Az önce anlattığım gibi grafik konusunda da ne yapıyoruz? Önden bakıyoruz. Çok önemli. 4. Ana fikir. Bazı sorular olacak. Diyeceksiniz ki ya bunun 3 tane doğru cevabı var. Ama 중심 생각, yani size ana fikir diyorsa en doğru olanı seçmek zorundasınız. Mesela ben diyorum ki ben baharı çok severim. Kore'de keşke baharı görebilsem. Orada ne kadar güzeldir kiraz çiçekleri. Keşke orada oturup fotoğraf çekilebilsem. Şimdi bunun ana fikri benim baharı sevmem değildir. Bunun ana fikri benim Kore'de baharı deneyimlemek istiyor olmamdır. Bir yerde diyecek ki bu kişi baharı seviyor. Bir yerde diyecek ki bu kişi Kore'de baharı deneyimlemek istiyor. Bir yerde diyecek ki bu kişi fotoğraf çekilmek istiyor. Bir yerde diyecek ki bu kişi kışı sevmiyor. Ana fikir ne burada? Benim Kore'de baharı deneyimlemek istiyor olmam. En doğru seçeneği seçeceksiniz. 중심 생각 dediğinde en kapsamlısını tercih etmelisiniz. Evet, şimdi de yazma yaparken neye dikkat etmemiz gerektiğini söyleyeceğim. Ne demiştik? 1. Grafik. Grafikleri yazarken, grafikle ilgili bir kompozisyon oluştururken önceden TOPIK sorularının cevaplarında bulunan, mevcut bulunan örneklere bakmak zorundayız. Çünkü ne yapacağız biz? Diyeceğiz ki, ne demiştim hatırlarsanız, şu konuda bir anket oluşturulmuş, 400 kişiye sorulmuş, %10'la en düşük sırada şu almış, bunu şu takip etmiş, bunu şu takip etmiş gibi açıklamak durumundasınız ya bu grafik. Nasıl açıklanılır, nasıl yazılmalıdır? Bunu alttaki linkte vereceğim. Örneklere mutlaka bakın.
2. Kompozisyon oluştururken hani şu büyük kompozisyon yazıyoruz ya. 3 tane madde verirler genelde size. Şunları şunları içerisinde bulundurun diye konuyu şöyle şöyle içerisinde bulunacak şekilde yazın der. Bu 3 tane maddeyi atlamayacaksınız. Mesela diyorsa ki size, dedik ya tarihi öğretmek neden önemlidir? Devlet tarafından yapılması gereken şeyler nelerdir tarihi öğretirken? İşte bireysel olarak ne yapabiliriz? Bu üçünü istiyorsa sizden üçünü de vermek durumundasınız. Ve üçüncü seçeneğimiz ne arkadaşlar? En önemlilerinden biri giriş, gelişme, sonuç. Kompozisyon yazarken giriş, gelişme ve sonucunuz çok keskin olmalı. Size tavsiyem yazıya başlamadan önce kenara hemen bir ben şunu yazacağım, iki şunu yazacağım, üç bunu yazacağım diye kafanızda belirleyip bir not almanız. 4. Kore ile bağdaşlaştırmak. Eğer yazdığınız şeyi Kore ile bağdaşlaştırabilirseniz, Kore'deki bir olaydan örnek verebilirseniz ya da bir karakter, bu gerçekten sizi ön plana çıkaracaktır. Ve evet, son seçeneğimiz ve en önemlilerinden biri zenginleştirin. Kelime tekrarına düşmeyin. Bir kelimeyi kullanıyorsanız öbürkü cümlede bunun benzerini kullanın. Ve atasözlerini olabildiğince kullanın. Bir tane dahi olsa. Mesela birlik ve beraberlikten bahsediyor. O zaman işte pektizangdo mattemyonnatta, işte 100 kağıtta bir araya gelince daha kolay taşınır gibi bir tane atasözü var. Eğer bunu kullanabilirseniz gerçekten çok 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 iyi olur. Sizin Korece olan bilginizin daha üst seviyede olduğunu gösterir bu. Evet, TOPIK'le ilgili benim söyleyeceğim şeyler bu kadar. Umarım bu konu sizin için faydalı olmuş bir konudur. İnşallah söylediğim şeyler sizin için etkileyicidir ve bunları uygularsınız. Alttaki linkleri kullanmayı unutmayın. Elinizden geleni yapacağınızı düşünüyorum. İnşallah bu TOPIK'te çok güzel sonuçlar alırsınız. Bu TOPIK'te olmazsa Ekim'deki TOPIK'te başarılı olursunuz. Lütfen yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.